Merhaba. Site Cari Hesaplar. Raporlar menüsü içinde, Cariler seçeneği altında bulunan Site Cari Hesaplar seçeneği ile siteniz için önceden tanımlamış olduğunuz carileri görüntüleyebilirsiniz. Açılan sayfadan istediğiniz cari seçeneğin solundaki seç butonuna tıklayarak, açılan yeni sayfada cari hesap detaylarını görebilirsiniz. Alt kısımda sitenin cari hesap detayına ulaşabilirsiniz. Bu kısımda carinin tarihi, hangi site için olduğunu, açıklamasını, evrak numarasını, alacağını ve borcunu görüntüleyebilirsiniz. Sol üst kısımdan bu borcun raporunu oluşturabilirsiniz. Alt kısımdan detayların Excel, Word, P D F formatlarını çıkartabilirsiniz. Unutmayın, Dijiyon Destek ekibi olarak, canlı destek üzerinden, haftanın yedi günü gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar destek vermekteyiz. Haftanın yedi günü yanınızdayız.